Gücün var diye hiç kimseyi ezme. Karıncanın bile Allah'ı var, bunu bilesin. Dünya malı için değer mi insanları üzme. İşin sonunda ölüm var, bunu bilesin. Taş koyma insanların yoluna. Çabuk zaman geçer, sen de gelirsin yolun sonuna. Fazla da güvenme ha dostum, üç kuruş parana puluna. Seni de harcarlar, bunu bilesin. Bunu bilesin. Hor görme insanları, gider gücüne. Ölüm bakmaz ha yaşlısına gencine. Seni de gömerler bir gün derin bir çukurun içine. Yok olup gidersin, bunu bilesin. Kimsenin ahı kimseye kalmaz. İnsanları yaktığın kadar yanarsın, bunu bilesin. Allah'ın adaleti bir milim şaşmaz. Mahşerde sorgu sual var, bunu da bilesin.